Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf puf kabaran, kahvaltıların vazgeçilmezi yumuşacık zeytinli ve kaşarlı poğaçalar yapacağız. Tarifimi izlerken beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Poğaçalarımızın yapımına hamurumuzu hazırlayarak başlayacağız. Hamurumuz için karıştırma kabına 2 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 paket instant mayayı koyup karıştırıyoruz. 1 yemek kaşığı toz şekeri, 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 su bardağı sıvı yağ ve 2 yumurtanın akını da koyup karıştırmaya devam ediyoruz. Yumurta sarılarını poğaçalarımızın üzerine sürmek için ayırdım. 1 yemek kaşığı tereyağı da koyup yavaş yavaş unumuzu ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Unumuzun hepsini birden koymuyoruz. Yavaş yavaş koyarak yoğuruyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olana dek unumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuz için 6,5 su bardağı un yeterli oldu. Güzelce yoğurduğumuz hamurun üzerini örtüp yaklaşık 45 dakika mayalandırıyoruz. Hamurumuz mayalandıktan sonra şekillendirme işlemine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurum çok güzel kabardı. Mandalina büyüklüğünde parçalar alıp içine zeytin ezmesi koyup poğaçalarımızı hazırlıyoruz. Poğaçalarımızı bu şekilde hazırladım. Önce yuvarlıyorum. Ortasına malzemesini koyup ortadan birleştiriyorum ve ters çevirip tepsime koyuyorum. İsterseniz zeytinleri doğrayıp da koyabilirsiniz. Ben bugün zeytin ezmesi kullandım. Hem zeytinli hem kaşarlı yapacağım. İsterseniz beyaz peynirli de yapabilirsiniz. Hazırladığımız poğaçaları fırın tepsimize diziyoruz. Bütün hamurumuzdan poğaçalarımızı hazırlıyoruz. Tepsiye dizdiğimiz poğaçaları 15 dakika kadar üzerine bir örtü örtüp tepside mayalandırıyoruz. Tepside mayalandırdıktan sonra üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Zeytinli poğaçalara çatalla çizik atıp çörek otu döküyoruz.
Kaşarlı poğaçalara susam döküyoruz. Hazırladığımız poğaçaları 185 derecede ısıttığımız fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız pişti. Mis gibi koktular. Çok da güzel kabardı. Bu güzel poğaçaları sizler de kahvaltılarınızda yapabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.